Değerli valim, sayın milletvekillerimiz, genel müdürlerimiz, kaymakamlarımız, belediye başkanlarımız, basının ve T R T'nin mümtaz temsilcileri, festivalimize katılan otel ve restoranların çok değerli sahip genel müdürleri ve değerli aşçıları, sayın davetliler, aziz ve muhterem hemşehrilerim, aşçılık mesleğini sanat halinden çık-, meslek halinden çıkarıp sanat haline dönüştüren çok değerli
Sayın milletvekillerim, Sayın Valim, Sayın Kaymakanım, değerli belediye başkanımız, sayın meslektaşlarım, bu yıl dokuzuncu yılını kutlayacağımız Mengen Aşçılar Festivali'ne hoş geldiniz. Mengen'le Aşçılar Festivali'nde bizi yalnız bırakmayan değerli işverenlerimize ve festivali düzenleme maddi ve manevi büyük yardımları bizlerin esirgemeyen komünye yağları, müessese ve müdürlerine, ayrıca bizleri de yalnız bırakmayan değerli basın, T R T kurumu ve Sayın Mengenli hemşehrilerime hoş geldiniz derim.
Devlet büyüklerim, değerli basın mensupları, T R T ve bizleri izlemek üzere burada bulunan mutfak sanatını seven çok değerli misafirlerimiz, değerli Mengenli hemşehrilerim, şahsım ve meslek arkadaşlarım adına hepinize hoş geldiniz der, en derin saygılarımı sunarım. dokuzuncu Mengen Aşçılar Festivali'nin geçmişte olduğu gibi mutfağımızın güzelliklerini bir araya getirerek bugün burada toplanmış olmanın sevinci içerisindeyiz.